Kamerada kimse yok. Ama o ne lan?
Merhaba.
Ay.
Ha hey. Freddy.
Hey, nasılsın Bonnie?
İyiyim. Güvenliği arıyorum. Gördün mü?
Ya püh, nerede bileceğim, yakınlarda olabilir.
Aa, mesela nereye gittiğini belki görmüşsündür ha? Hani.
Bilmiyorum ama belki burada, belki burada. Arkanda olabilir mi?
Ha, bu ses ne? Aa, lanet olsun, gözüm yandı. Hey Foxy. Aa, güvenlik orada. Hayır, o sadece Freddy mal. Ne hayır? Gene şu maske takmış işte ya, anlasana. Aa, anlasana, niye ışık tutuyor ya? Gıcık. Belli ki onu azıcık korkutursun, ne bileyim. Korkutmak mı? Aa, senin gözlerine uyacağım. Sakin ol. Ne? Hadi ama ya. Güvenlik o. Balon boy, bana destek çık biraz.
Güvenlik olup olmaması umurumda değil. Tek isteğim ellerimi onun dolgun madalyalara sokmak.
Artık onlara güvenlik olduğunu söylemeye unutursan seni öldürürüm. Aa, oyuncak. Aa, Freddy nerede ama? İki Freddy olamaz ki.
Merhaba.
Ha, şimdi iki Freddy var. Ne oldu şimdi? Havalı. Bonnie, senin beynini sıçacağım ama.
Bizim beynimiz yok ki.
<laughs> Güvenlik o.
Ben bile inandım yani.
Aa, olamaz. Freddy sensin.
Oğlum ben gidiyorum.
Hey, nereye?
Karıya.
Ha, ne oldu anlamadım. Ha, hey, bir dakika. Hey Mangle, saat kaç? 5:59 mu? La güvenlik bu işte, bu ya. Güvenlik mi?
Güvenlik mi?
Aman tanrım, hayır.
Sokacağım. Hayır, ben sadece Freddy'yim. Sorun yok.
Aa!
Ne? Bir saniye. Ha, yes.
Kurtuldu.
Yes. Oha. Oley be. İşte bu, birinci geceyi de bitirdim sonunda.